Emin Şen'in on yıl önceki röportajı ortaya çıktı. Soylu AK Parti'ye katıldıktan sonra sosyal medya ekibi kuruldu. Söyleyeceğim. Ver bakalım.
Sosyal medyadaki bizim iki yüz bin kişilik ordumuz ve o ordunun içinde bir yönetimdeyim ben. Yani sizin bilmediğiniz bir sosyal medya savaşı da veriyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum çok şükür. Orayı biz yönetiyoruz artık. Herkesin elinden aldık. Her gece iki yüz bin kardeşimle beraber gece dokuza ona kadar, on bire kadar e, ailemden uzak kalma pahasına bir odaya çekilip orada bir mücadele veriyoruz. Ne mücadelesi veriyoruz biliyor musunuz? iki bin yirmi üç mücadelesi veriyoruz. O günü almalıyız çünkü. O gün bizim günümüz ve Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar bu davanın başına getirmeye, ümmetin başına getirmeye, onu lider yapmaya ve devletimiz olan Devlet Bahçeli ile beraber bu ülkeyi tekrar yönetmek için, yönettirmek için onların önünde bir ordu olmaya, kefenli liderin kefenli askeri olmaya and içtik elhamdülillah.
Kefenli askerler. Sosyal medyada iki yüz bin kişiyle savaş veriyorlar. iki yüz bin kişiyle. Amaç iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmak. Tabii bu iki yüz bin kişilik devasa troll ordusunun maaşlarını ya da onlara desteği kim veriyor? Bunlar devletin içerisindeki memurlar mı, çalışanlar mı, AK Parti gençlik kolları mı, yoksa sosyal medya fenomenleri mi? Muhalefet içinden isimler var mı mesela bunların içerisinde? iki yüz bin kişinin içerisinde gazeteciler var mı? Siyasetçiler var mı? Bir gün ortaya çıkar mı? Hep beraber göreceğiz. Tabii bu o, Emin Şen denilen kişi e, ile ilgili e, işte e, İçişleri Bakanı müşaviriydi. Yok sildiler, yok danışman yaptılar, yok interneti kapattılar, yok ihale e, kanunu ile ilgili o yayınlayan e, internet sitesi e, kapandı. Sonra açtılar. Neyse hikaye bu Emin Şen'le ilgili hikaye devam edecek. Bu Emin Şen zamanında ne söylemiş bir de? E, Fethullah Gülen'e övgüler dün yine vermiştik. Fethullah Gülen'e öyle övgüler övgüler dizmiş ki bu e, troll ordusunun başı, e, sosyal medya savaşı veren bu trollün başkomutanı arkadaşlar. Başkomutan <laughs> demek gerekiyor çünkü öyle görüyoruz. iki yüz bin kişilik ordunun başkomutanı. Çünkü başındayım ya, eve bile gitmiyorum, bir odanın içerisinden yürütüyorum diyor. Ne demiş? Ver bakalım canım.
C H P'li Özgür Özel'in gündeme getirdiği ve İçişleri Bakanı Soylu'nun danışmanı Emin Şen'e ait olduğu belirti, belirtildiği Eminimsi hesabının geçmiş yıllara ait paylaşımlarına ulaşıldı. Söz konusu paylaşımlarda FETÖ lideri Gülen'e övgüler ve Anıtkabir'in iki bin yirmi üçte yıkılacağına ilişkin ifadeler yer aldı.
Paylaşımlarda FETÖ lideri Fethullah Gülen ve AK Parti'nin barıştırılması, Anıtkabir'in iki bin yirmi üçte yıkılacağı gibi ifadeler yer alıyor. Bir paylaşımında Oraya, Oray Egin'i etiketleyerek Haydarpaşa cemaat işidir, Anıtkabir iki bin yirmi üçte yakılacak demiş. Başka bir paylaşımda haydi gelin bu güzel günde AK Parti Gülen cemaatini barıştıralım, hayat paylaşınca güzel demiş. Bir diğer paylaşımında Fethullah Gülen gelecek, birlikte tepeden Kemalist terör örgütünün Galatasaray'daki eylemlerini seyredeceğiz diye paylaşımda bulunmuş. Uslu'nun buyurun Süleyman Soylu emin e, Emre Uslu'nun buyurun Süleyman Soylu eminimsi ile iş başında paylaşımına Soylu ne var bunda düzeltiyorum bu geziden e, ne var bunda düzeltiyorum bu geziden epey önce Ocak iki bin üç olabilir ama onu hedef göstermem bariz hata yakışmadı e, yanıtını vermiş.
Yeterli. Ha, var, oku oku pardon. Özür dilerim.
Söz konusu paylaşımların yapıldığı profilde daha sonra da kapatılmış.
Sevgili arkadaşlar, troll ya da iktidarın içerisinde ya da bugün karşı tarafa savaş açmış isimlerin tamamına bakın. Siyasetçisinden gazetecisine, gazetecisinden troll ordusunu yöneten isimlere kadar öyle ya da böyle bugün FETÖ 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 dedikleri yerle, cemaatle yolları mutlaka kesişmiş. Mutlaka, hiç şeyi falan yok. Akrabalık yapmışlar, iş çevirmişler, televizyonlarında konuşmuşlar, siyaseten önünü açmışlar, gazetecilikte önünü açmışlar, trollükte önünü açmışlar. Aslında geçmiş dönemde can ciğerlermiş. İktidar değişti. Nasıl değişti? iki bin on beş Temmuz, on, iki bin on altı on beş Temmuz darbesi oldu. Çünkü düşman değişti. on yedi yirmi beş Aralık'ta değişti. Çünkü kendi içerilerinde çatışmaya başladılar. İktidar mücadelesi kızıştı. İktidar mücadelesi kanlı bir sürece döndü. O süreç sonrasında doğal olarak gücü görenler cemaatten koparak sözde bu tarafa geçtiler. Hatta soru şu, gerçekten bu tarafa geçmeleri samimi. Yarın cemaat güçlü bir şekilde Türkiye'ye dönme olanağı olsa bunlar ne söylerler? Hangi günah çıkarma işlemlerine girerler? Neler yaparlar, neler yaparlar? Neler demezler değil mi bu isimler? Ama şunu söyleyelim. Özgür Özel'in bu getirdiği mesele önemli bir mesele. Tabii karşı taraftan daha fare doğurdu diye eleştirenler var. yirmi üç trilyonluk ihale, dört yüz küsür bin dolarlık e, ihale üzerinden küçük gibi görenler var. Bunlar bilinenler arkadaşlar. Bunlar bilinenler.
Ee, yine aynı zamanda bu Emin Şen'in kardeşi AK Parti Gençlik Kolları Başkanı. Şimdi buradan çok o Süleyman Soylu Emre Uslu'yla yazış etiketleyerek yaptığı yazışmalar. Bugün Emre Uslu baş FETÖ'cü. O gün de FETÖ'cüydü ki o gün tabii ismi FETÖ değildi. O gün cemaate paralel devlet diyenler vardı. O paralel devlet diyenlerin yerin dibine gömüyorlardı cemaati savunabilmek için. Şiirler yazıyorlardı. Gözü yaşlı e, yakarışlar yapıyorlardı. Çorbaya gözyaşları akıtıyorlardı. Şimdi devran değişti. Ama bu isimlerin hepsini bir kenara yazın. Hem de böyle nokta nokta yazın. Devran bir gün yine değiştiğinde bu isimlerin yine değişeceğini göreceksiniz. Ne diyordu Hadi Özışık? Ben size ne yaptım? <laughs> Gün gelecek öyle söyleyecekler.